Sizi yeni geldiğiniz zaman ziyaret etmekten onur duymuştuk. İkinci kez tekrar gittik. Keşke vaktiniz olsa her gün ziyaretinize gelmeyi bir gurur, onur meselesi kabul ederiz. Zevk duyarız. Buraya Haydar Aliyev Kültür Evi'ne gelmeniz bize güç verdi.
Azerbaycan'ın haklı davasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti dimdik kardeşinin yanında duruyor ve duracaktır bundan sonra da. Çünkü biraz önce söylediğim gibi biz Türk milleti olarak devletin adının ne olduğundan bağımsız olarak Türk milletinin her daim yanında oluruz. Dünyanın neresinde olursa olsun. Bir kez daha tabii Hocalı katliamı başta olmak üzere özellikle de Karabağ'ın da özellikle işgalden kurtarılması için şehadet şerbetini içmiş tüm askerlerimize, oradaki sivil vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize huzurlu bir ömür diliyorum. Siz değerli kardeşlerimin de ilimizde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde yine refah içinde yaşamanız, toplumda tüm hizmetlerden faydalanmanız noktasında da bizim elimizden bir şey gelirse bu konuda gerekli desteği vereceğimizi ifade ediyorum.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Çırpınırdın.